Herkese merhaba. Ee, içinde bulunduğumuz bu zor günler elbette bir gün sona erecek. Ancak bu kaotik dönemin ne kadar süreceği hakkında çok farklı söylemler olsa da en iyi ihtimalle bir iki aya kadar normale dönmek zor gibi görünüyor. Halk sağlığı ve pandeminin tedavisi açısından sosyal izolasyon ve bireysel karantina önlemleri çok önemli tabii. Ancak bu süreçte sağlık sistemimizi ve bizleri bekleyen bir başka sorun daha var maalesef. E, hayatın normal akışında nüfusun belli bir oranını etkilemesi kaçınılmaz bir takım önemli hastalıkların tanı ve tedavisi maalesef gecikme ihtimali var bu dönemde. Ve yakın gelecekte e, bunlar çok can sıkıcı sonuçlar doğurabilir. Kendi uzmanlık alanından örnek vermek istersek, e, yakın gelecekte gecikmiş apandisit, patlamış apandisitler ya da iltihaplanmış safra kesesi sorunları, uzun vadede de ileri evrede tanı koyulmuş ve geç kalınmış bir takım kanser hastaları ile ilgilenmemiz gerekebilir gibi görünüyor. Kendimizde veya aile üyelerimizde yeni gelişen rahatsızlıkların hangisinin ne derece önemli olduğunu anlamak, e, ayırt etmek sağlık çalışanları için çok kolay olmayabilir tabii ki. Hem mümkün olduğunca evde kalın, izole olun önerileri hem de koronavirüs tehdidinin en sık e, bulaşma ihtimali olan hastanelerden uzak durma bilinci insanlarımızın hastanelerden uzak durmasına yol açıyor haliyle. Bu durum tabii halkımızın konuya verdiği önemi göstermesi açısından önemli ve iyi bir, olumlu bir tavır. Ancak görünen o ki e, bu virüsle yaşamayı öğrenmeye başlamalı ve çarşı pazar ihtiyaçlarımız kadar önemli sağlık sorunlarımızı da çok da ihmal etmemeliyiz. E, bu konuşmamdan yanlış bir mesaj alınsın istemem tabii. Çünkü uzun yıllardır var olan bir e, ya da şikayet yaratmayan bir safra kesesi, e, fıtık ya da e, halihazırda bilinen bir safra kesesi taşı için ya da beş yıldır olan kabızlığınız için e, evinizden çıkma riskine girmeyin mutlaka. Ama ilk defa yeni gelişen, e, geçmeyen şiddetli karın ağrıları, yeni gelişmiş bir bulantı, kusma, ateş, sarılık gibi şikayetlerde mutlaka bir sağlık kuruluşuna başvurulması önemli. E, Fazla belirgin olmayan şikayetleriniz için ise telefonla ya da direkt mesajlarla danışacağınız bir hekimin önerilerine uymanızda fayda var. Hepiniz sağlıcakla kalın. Bugünler geçecek diyorum.